Rabbimin vaadi geldiği zaman o bunu dümdüz eder, Rabbimin vaadi haktır. Yani bakın, Rabbimin vaadi geldiği zaman 98. Kıyamete bakmakla beraber, yani kıyamet zamanına bakmakla beraber, ahir zamana bakmakla beraber Mehdi'ye de açık şekilde bakıyor. Bak, Rabbimin vaadi geldiği zaman, vaat ettiği kişi geldiği zaman, Rabbim vaadini Mehdi, İsa Mesih geldiği zaman o bunu dümdüz eder. Rabbimin vaadi haktır. Yani o engelleri söküp atar. Dümdüz eder. Aynı zamanda buna bakıyor. Kıyamette de bütün engellerin yıkılacağı da belirtiliyor. Ona işaret ediyor ama bu anlamı çok önemli. Biz o gün bir kısmını bir kısmı içinde dalgalanırcasına bırakmışız. Sonra da üfürülmüştür. O gün bak bir kısmını bir kısmı içinde dalgalanırcasına bırakmışız. Şimdi Yecüc Mecüc'den kasıt, bak bir kısmı bir kısmı içinde iki grup birbirini kırıp geçiriyor. Bak bir kısmı bir kısmı içerisinde dalgalanırcasına bırakılmış. Dalgalanırcasına bir savaş var. Mücadele var. Mesela bakıyoruz Rus tanklarına, Alman tankları değil mi? Uzaktan bakıldığında deniz dalgaları gibi birbirine giriyorlar. Filmlerde baktığımızda. Bu hem Birinci Dünya Harbi'ne hem İkinci Dünya Harbi'ne işaret ediyor. Hem faşistlerle komünistlerin savaşına da dikkat çekiyor. Yani aynı zamanda İkinci Dünya Harbi ve Birinci Dünya Harbi dünyanın en büyük katliamlarındandır. İnsan katliamlarındandır. Yecüc ve Mecüc. İki olay. İki grup. İki mücadele grubu. Bunlara bakıyor. Ki Musevilerin Kur'an'daki tefsirleri, Tevrat'taki tefsirlerine göre de onlar da öyle diyorlar. Yani bizim Tevrat, onlarda da var Yecüc Mecüc Tevrat'ta. Bize göre diyor Birinci, İkinci Dünya Harbi ve dolayısıyla işte komünistlerin, faşistlerin savaşı. Buna da bakıyor diyorlar. İnşallah. Çünkü Tevrat'ın kod sistemine baktığımızda da ilginç yapılar çıkıyor. Tevrat'ın. Mesela Kur'an'daki kod sistemine baktığımızda da çok ilginç tarihler, ilginç vakitler çıkıyor.